Dört.
Ya ben uyanmışız bir ara biraz geri uyan.
Di.
Kuyam.
Can?
Batim kuyak.
Na. Günaydın.
Kuyak.
Kulak?
Kuyam.
Aha kulak.
Anam Mert'in kulaklığı. Sen uyuyamadın mı?
Aa.
Batim.
Canım? Günaydın.
Kuyam.
Kulağına ne olmuş?
Aa, ne yaptı kulağına?
Batim.
Ee, Mert'in kulağına mı elledi?
Kulağına ne oldu?
Kaçı kaçıyor.
Kaçıyor mu? Rüya.
Kaçı.
Rüya mı gördün?
Bucak.
Böcek mi?
Bucak.
Yok böcek yok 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 böcek.
Kaçı. Bucak.
Yok yok.
Bucak.
Yok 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 yok.
Kaçı. Bucak.
Nasıl
Rüya mı gördün?
Kaçı kaçı.
böceği manyak?
Yok yok böcek yok.
Kaçı kaçı.
Kaçmadı lan ne böceği kaçıyor.
Yok böcek yok.
Kaçı.
Yok yok.
Kaçı kaçı.
Kalk kalk. Aa kulak. Kulak mı?
Kaçı kaçı.
Bakayım.
Kaçı
Allah adam ne kadar güzel.
Bakayım.
kaçı.
Aa.
Ha içine içine böcek mi kaçmış diyorlar ya.
Kaçı.
Aa göbek. Aa göbek.
Kaçı kaçı kaçı.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kaçı.
Yok yok kaçmamış baktım yok. Yok yok.
Kaçı. Kaçı.
Yok.
Kaçı.
Ee.
Kaçı. Kaçı.
Günaydın.
Kaçı.
Günaydın.
Aba.
Abam mı?